Ha tamam. Şimdi aynı şeyleri yine mi demem lazım yoksa yoksa oluyor mu? Tamam, selam. Bugün yine ne fark ettim? Bu Werewolf oyunu değil. Ya kaydettik mi biz onu? Kaydetmedik mi? Kaydettik mi? Ne yaptık? Of, ha şurada. Bu arada yeni oyuna başladım. Yani LoL dışında yeni bir oyuna. Neydi lan oyunun ismi? Ha, ben artık. Şey böyle silahlı birinci şahıs falan. Abi sesim geliyor mu bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Bir bakmam lazım. Ha, sesim kısıkmış. Tamam, biraz daha bağıracağım. Çünkü geçen tüm yayınlarımda hiçbir videomda bile ses yok. O kadar. Tamam, nerede kalmıştık? Size bakmakta kalmıştık. Çünkü hala bakıyoruz. Baş, başlasak. Başladık ya. Başlamadık değil mi? Ya lütfen ya. E şu an bağırarak çok rahatsız oluyorum. Çünkü kendi kendime konuşuyor olma ihtimalim de var. Biz köz söylemiştik. Közümüz nerede kaldı? Bunları kaç yıl önce yaptım bilmiyorum ama şu an veri yok. Abi akışın sağlık durumuna geliyorsun. Hani kötü de demiyor. Direkt yok. Sağlık falan yok. Evet, sayfa yenilenmiyor. Çünkü hack'im ben. Tamam. Oha ya, daha yeni mi canlı yayına girdik? Tamam. Bir fikri vardı. Hani I D değiştirecektik biri çıkınca. Onu kayması gerekir. O yüzden buraya birisinin bir şey daha ekliyoruz. Ne ekliyoruz lan biz, bir dakika. Ha, I D ekliyoruz. Dur. I D de lan bir dakika. I D de iki yer kaplayacak. Abi sesim düzgün geliyor değil mi? Sesi fulllemek zorunda kalmıyorsunuz yani. Değil mi? Kalıyor musunuz? İyi değil mi? Of abi neden alamıyorsun abi? yedi kilobayt saniyede, evet, sıfır oldu. Çok laglı. Oha bakayım. Neyse, ses aktarıyor ama onu biliyorum. Bak onu biliyorum, tamam. Şimdi kaç oldu bu? iki, dört, altı, sekiz, on dakika. iki, dört, altı, sekiz, on bir. on bir. Burada on bir ile ilgili bir sayımız var mı? Bir dokuz. Ha evet, dokuzlar on bir yapacağız. dokuzlar eşittir on bir.
Abi hala profil resmi çiz-, çizebilecek var mı? Lütfen bana profil resmi lazım. Yani doksan tane yok ya. on tane de yeter. Ya da beş tane fark etmez ama ben yani önemli değil. En kötü kendim çizerim. Şimdi bir dakika. Server datanın uzunluğunu yediye böldük ve abi yedi mi? Bari dokuz olsaymış. Lan hiç güncellememiş onu. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Aktarma kısmına gel. I D'miz en sonda mı yer alıyor? Aynen. Ne yapıyoruz o zaman? I D dokuzla toplanacak. Onunla mı toplasak yine de? Ya da boş ver. dokuzla topla. Sonuçta iki yer kaplıyor ikisinde de. Tamam. Bunları da ekledik. Şimdi bir dakika, muz mu vardı? Ha, tamam. Aslında bilgisayar iyi ama şey kötü. Ne çok iyi, nereden buldum? N F M'e girmek anlamında. Ha bilgisayar iyi bu arada. Şey yayın kötü. Yayın, yayın ama şimdi benim suçum değil yani. <laughs> Nasıl yapacağız? Bir dakika. Bu, bu kodu değiştireceğiz. Zaten I D vermişiz. Ee, abi nasıl yaparız? Nasıl yaparız? Bir dakika düşünmem lazım. Abi bir dakika, beynim yandı. Ee, ikiz index bir diye bir şey yapalım. İkiz index bir. Sadece ikizler için olsun. Ee, abi başla deyince bir dakika. İkiz başlayı sürekli mi yapıyor? Yok, o zaman biz bunu sürekli yapacağız. Abi oyuncu arat diyeceğiz. Arat. Onun da I D'sine gireceğiz. Başlat şey yapmıyordu değil mi? Heh. Çünkü ekranı yenilemeden çalışan bir blok, ekranı yine yenilemeden çalışan bir blok çalıştırdığında o blok çalışmıyor. Bu Scratch'in çok gıcık bir yanı. Çok sıkıntı yaşadım ben bundan dolayı. Yani text'in aslında onu içerip içermediğine baktırırdım da abi başka şeyler de onu içerebilir. Ben de dondu zaten, sol tarafta da diyor kötü diye. Abi sol tarafta veri yok ya. Hadi be. Abi on yıl önce okudum ben onu. Mik, Mik G G oldu tamam. Abi, abi bak veri yok. Bak görüyor musun? Niye? Çünkü bu iPad. Ben de zenginim. Abi zenginsin ve sayfayı <laughs> yenileyemiyorsun. Üzüldüm. Tamam abi. Aman. Bir dahakine odamda çekeceğim.